Merhaba arkadaşlar. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Eski kanal ismini söyleyesim geliyor birden hala Doktor Motoruyla hoş geldiniz falan diye. Yeni kanal ismi de fena değil gibi. Yani bilmiyorum, benim hoşuma gitti. Bayağı bir abonelerden çıkanlar oldu. Yani haliyle motor videosu atmıyorum artık. Neyse. Bu videoyu aslında daha erken çekmeyi planlıyordum ama iki gündür Kayseri'ye çok güzel kar yağıyor. Nöbet sonrası çekecektim aslında eve geçerken. Ama karı görünce sabah geç kalmayayım diye hızlı hızlı çıktım evden, kamerayı unutmuşum. Ondan dolayı şimdi kayağa gidiyorum. Erciyes'e çıkarken çekeyim dedim. Yolu da gösteririm ama şöyle bir ileride önümdeki dolmuşu geçersem ondan sonra göstereyim. Felaket su yapıyor. Neyse, e, ben anlatacaklarıma döneyim tekrardan. Bu, bu hafta aslında sizlere böyle hastanede olan sinir bozucu ya da komik diyebileceğimiz şeyleri anlatmayı planlıyorum. Geçen işte acilde nöbetçiydim ben. Çocuk acildeyim. Bu ay pediatride çalıştığımız için işte nöbetlerimizi pediatrinin bölümlerinde tutuyoruz. İşte genel servis, işte yeni doğan yoğun bakım, normal yoğun bakım, acil var. Hemato-onkoloji hastanesinde tutuyoruz. İşte geçen nöbetimde acildeydi. İşte asistanla hasta bakıyoruz. Gelen hastaların çoğu zaten şey değil aslında, acillik değil. Hani evde e, anne babalar hastayı, yani çocuğun ateşini nasıl yöneteceğini bilmediğinden dolayı alıp geliyorlar. Ha, gelsinler zaten işi, bizim işimiz o. Onun için oradayız ama muayene edip de işte söylediğin zaman söylediğin şeylere de uymuyorlar. Hani şu ilaçtan şu kadar vereceksin diyorsun, dozunu söylüyorsun, her şeyini söylüyorsun. Onu da uymuyorlar. Neyse bir tanesi geldi. Çocuk zaten böyle çok şey, hani bazı çocuklardan enerji alamazsınız ya. Yani böyle anlata tam kelimelere dökemedim. Aslında ke- kelimeler var ama söylersem şimdi burada bir dünya yorumlarda saçma sapan yazanlar olacağı için söylemek istemiyorum ama siz anladınız. Neyse, asistanla beraber bakıyoruz. Hani öğrenmem için muayeneleri bana yaptırıyor asistan. Muayenesini yap dedi. Rutin işte baş boyun muayenesini, boğazına bakacağım, kulaklarına bakacağım, işte akciğer seslerini, kalp seslerini falan dinleyeceğim.
İşte sırtını dinleyeceğim. Çocuk şey yapıyor böyle, uğraştırıyor. Neyse dedim hadi tamam. Boğazına bak, sırtını bir şekilde dinledik. Yani dinlemek zaten yapılabilecek en kolay şey. Stetoskopu koyuyorum, dinliyorum. Yani hiç canını acıtacak bir şey de yok. Hani koymadan önce üşütmesin diye stetoskopu baş kısmını, çan kısmını elimde ısıtıyorum, öyle koyuyorum. Ondan sonra boğazına bir bakayım dedim. Yok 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 yok. Bir şekilde ikna ettim. Sadece ışıkla bakıyorum. Bu sefer de dilini çıkartmıyor, göremiyorum. Abeslang'la bakayım dedim. Abeslang'ı ısırıyor. O tahta var ya işte. Onu ısırıyor falan böyle. Asistana şey yaptım. Dedim baktırmıyor. Dur bir de ben deneyeyim dedi. Asistan geldi. Muayene etmeye çalışıyoruz falan. Uğraştırıyor. Ondan sonra dedi ya çocuğunuz muayene ettirmiyor dedi. O sabah yani öğleden sonra saat üç gibi aile hekimine gitmişler. Aile hekimi muayene etmiş. Yani ne kadar sağlıklı muayene edebildi bilmiyorum. Çocuğu gör- gördükten sonra onun da çok sağlıklı muayene edebildiğini düşünmüyorum ama neyse, antibiyotiğini yazmış, ateş düşürücüsünü yazmış, ilaçlarını yazmış, göndermiş. Saat altıda ilaç içmişler, yedide bizim yanımıza geldiler. Ya o içtiğin ilaç daha mideden sindirilip de kana geçmedi ya. Hani tamam gelin eyvallah bakalım bakmaya ama birazcık akıl var, mantık var yani. Hani düşünürsün değil mi? Ben bu ilacı içtim ama ilaç etki etmeye başlamamıştır herhalde diye. Ya bir bekle evde bir iki saat geçsin, üç saat geçsin, bir ilaç etki etmeye başlasın ki antibiyotiğin etki süresi yani minimum kırk sekiz saat aslında, yani kanda etkisini görebilmek için üç gün yetmiş iki saat geçmesi lazım. Yani bizim milletin şeyi e, sağlık okuryazarlığı gerçekten çok düşük. Çocuk ağlıyor durmuyor. Ya ilaç etkisini göstermedi, bekle bir. Ateşi bile yok çocuğun ya. otuz altı buçuk ateşi ne ölçmüşler. Hadi hava soğuktu getirirken ateşi düştü diyelim otuz yedi buçuk. Yani bir dereceden fazla düşürmez o havanın soğukluğu ateşi. Bilmiyorum ya, böyle geliyorlar değişik değişik hastalar. Tamam, bir tanesi geldi, ambulans da geldi. Gece on iki. Hastayı yüz on iki ekibi normalde triyajla konuşması lazım. Triyajla konuştuktan sonra gelmesi lazım bizim doktorun oraya. Triyajda şey yapmış. E, bir ben bakayım muayenesini edeyim demiş triyajdaki. Yok ben direkt doktorla konuşacağım diye yüz on iki ekibi bizim odaya daldı direkt hasta çıkışında. Ona da bir şey demedi. Asistan gerçekten çok sabırlı bir insandı. Hani niye geldin falan diye. Ondan sonra kısaca hastayı özetledi. Hasta bağırsaklarından bir operasyon geçirmiş. Ee, İşte taburcu edilirken eğer kusması olursa gaz gayta çıkışı dediğimiz işte bağırsak, bağırsak hareketlerini gösteren en güzel şey gaz ve dışkının yapılabilmesidir, tamam mı? Gaz, gazını çıkartamazsa, eğer kakasını yapamazsa çocuk getirin demişler. Tamam eyvallah, buraya kadar hiçbir sıkıntı yok. Ama çocuk sabahtan beri beş kez kusmuş. Saat on ikiye kadar niye beklediniz? Niye beklediler? Çünkü ilk kustuğunda getirseler polikliniğe getirecekler, sıra bekleyecekler. Neyse biz işte hasta muayene etmeye devam ediyoruz. Triyaja gönderdik. Triyajda da ilk muayenesinin yapılması lazım. Orada vitalleri dediğimiz tansiyonuydu, nabzıydı, solunum sayısıydı, ateşiydi, bunların ölçülüp bize o şekilde gönderilmesi lazım. Bizim elimizde bunları ölçecek polikliniğin içerisinde yok. Görev, o görev triyajın görevi. Aradan bir on beş yirmi dakika geçti. İçeri bir adam daldı böyle. Siz benim çocuğuma niye bakmıyorsunuz da bağırıp çağırmaya başladı. Asistan yine sakinliğini koruyarak, beyefendi gidin önce bir triyajda baktırın, muayenesini yaptırın. Ondan sonra ben çağıracağım. Çağırdığım zaman geleceksiniz. Benim çocuğumun aciliyeti vardı, ambulans da geldi de falan filan. Bağırıp çağırıyor. Ondan sonra asistan dedi, tekrarlıyorum beyefendi, bakın gidin triyaja baktırın. Ondan sonra bakılacak çocuğunuza falan. Biz de burada işimizi yapıyoruz, nöbet, nöbetimizi tutuyoruz falan dedi. Sanki babanın ayrına tutuyorsun, nöbet tutuyorsan paranı alıyorsun dedi. Kapıyı vurdu çıktı. Ya biri sinirimiz bozuldu, bir canımız sıkıldı. Ya tamam arkadaş, biz orada nöbetçiyiz, görevimizi yapıyoruz. Zaten gelene bakıyoruz. Gelen her hastaya bakıyoruz. Bak öyle bir yükümlülüğümüz var zaten. Ama senin çocuğun aciliyeti varsa beş kere kusana kadar beklemezsin evde, değil mi? O gecenin on ikisinde getirmezsin. Getirirsin öğlen birde ikide. Sabahtan beri beş kere kusmuş. Yani do- ameliyatı yapan profesör kusunca getir demiş ya. Onu, onu da diyor ameliyatı yapan doktor kusunca getir dedi diyor. İyi o zaman götür o profesör baksın diyecektim. Adamın şeyine baktım. Tipine baktım. Ondan sonra dedim ben bunu dersem biz bununla burada kavga ederiz. Beyaz kodu veririz, sonra davalık oluruz. Ondan dolayı bir şey demedim. Asistan da sakinliğini korudu. Ama ondan sonra şeyi aradık, güvenliği aradık. Dedik o güvenlik buralardan ayrılmasın. Bu adam içeri kim aldı? Dışarıda normalde sırası yanmadan içeri almıyorlar poliklinik kısmına. Ondan sonra yüz on iki komuta servisini arayıp şikayet etti asistan. Adama nasıl bilgi verdilerse doktor sizi kabul etti diye söylemişler. Dışarıda bana öyle söylediler diyor. Doktor sizi kabul etti diyor, dediler diyor. Yani kimse işini hakkıyla yapmıyor ya. Vallahi çok sinirim bozuluyor böyle olduğu zaman.
Ondan sonra şeyi de aradı, sekreterliği de aradı. Dedi o hastayı benim polikliniğime yollamayın. Ben bakmayacağım o çocuğa. <coughs> Sonra sistemden baktık. Yani çocuk bir haftadır tuvalete gitmiyormuş. E bir haftadır neredeydin arkadaş? Hani gaz gayta çıkışı olmazsa götürürsün. Normal bir insan en kötü iki güne bir, hadi taş çatlasın üç güne bir büyük tuvaletini yapar. Hani en kötü tuvaleti gelmese bile bir gaz çıkışı olur değil mi? Yani bizim insanımız gerçekten böyle bu poliklinikte böyle gördükçe çok canım sıkılıyor. O kadar sabırsız ki. Muayene ediyoruz mesela. Muayene edilirken pat içeri biri geliyor. En sinir olduğum şey ya dışarıda çağırıyoruz işte. Yani num- çağrılmadıysan, numaran yanmadıysa içeride bir hasta vardır, bakılıyordur değil mi? Hani normal bir insan bunu düşünür. E hastanın muayenesini yapıyoruz. Hadi tamam çocuk hasta. Üstünü soyundursak da çocuk sonuçta hani ama mahremiyet diye bir şey var değil mi? Kimse içeride muayene olurken başkasının lönk diye içeri dalmasını istemez sonuçta. Ben hasta olsam istemem. Bir doktor olarak ben de birini muayene ederken içeri başkasının girmesini sevmiyorum arkadaş. Girmeyin, kapı kapalıysa içeride hasta vardır ya. Ondan sonra bu benim bu benim hikayem değil. Başka bir asistanla nöbet tutarken konuşurken anlattı. Acile bir hasta gelmiş. Birazcık da neyse sinir bozucu konulardan komik şeyler, bir iki tane de komik şey anlatayım. Ondan sonra videoyu bitireceğim zaten. Şeye de yaklaşmak üzereyim. Kayak merkezine de yaklaştım sayılır. Konuyu toparlayıp. Neyse ya diyor gece saat iki falan diyor böyle. Artık hastaları bitir, bitirdik diyor. Ee, ark, şimdi acilde şöyle bir sistem var. Hastayı önde muayene edersin. Eğer gözlem altında tutman gerekirse arkada müşahede odalarımız var. Oraya yatırıyorsun ve orada takip ediyorsun hastaları. Ondan sonra neyse diyor işte hastaları bitir, bitirdim böyle, bekleyen bir iki tane görünüyordu diyor. Diğer arkadaş da devam ediyordu. Neyse son bir tane daha hasta çağırayım da yatırdığım hastaları gideyim kontrol edeyim dedim de. Çağırdım diyor, genç bir tane kadın geldi. Ee, bebeği falan vardı. Ben hani o gecenin saat birinde ikisinde böyle bir bebekle beraber bir hasta gelince şey yapıyorsun yani ister istemez e, tedirgin oluyorsun. Çünkü gecenin ikisinde gerçekten bir sorun olmadığı sürece kimse bebeğini alıp da hastaneye gelmez değil mi? Mantıklı olan budur. Ondan sonra geçmiş olsun buyurun neyiniz vardı dedim diyor. Ya diyor çocukta bir şey yok da diyor işte şey duydum diyor. Ee, annelerin sütünü alıp analiz ediyormuşsunuz. Ee, süt yeterli mi değil mi diye e, sonuç veriyormuşsunuz falan diye duydum. Onun için geldim diyor. Gecenin ikisi arkadaş ya. Çocuğa yazık ya. Kaldırıp gecenin ikisinde getiriyorsun hastaneye. Ya öyle bir şey yok ya. Yani nereden duyuyorlar bilmiyorum. İnternette, Instagram'da falan böyle saçma sapan videolar çekenler oluyor. Onlardan mı duyuyorlar bilmiyorum ama Yok öyle bir şey arkadaş. Annenin sütü yeterlidir. Annenin sütü ay ay içeriği değişir. Çocuğun ihtiyaçlarına göre annenin sütünün içeriği düzenleniyor. Hani ilk doğduğundaki çocuğun ihtiyacıyla altı ay sonraki çocuğun ihtiyaçları farklı olduğu için annenin sütü de ona göre şekil alıyor. Süt içerikleri değişiyor zamanla. Annenin sütü çocuğa yeterlidir. Annenin sütünün çocuğa yeterli olup olmadığını belirlemek için de çocuğun kilosunu takip ederiz, boyunu takip ederiz, baş çevresini takip ederiz. Buradan da duyurmuş olayım. Böyle şeyler için gelmeyin. Anne sütümü laboratuvara test için göndereceğim diye acile gelmeyin. Bu da bizim bir hocamızın hikayesi. Derste anlatmıştı. Ee, kardiyolojide işte şey A R A diye bir hastalık var. Akut romatizmal ateş. Boğaz ağrısı geçirip de eğer çocuk düzgün tedavi edilmezse o boğaz ağrı, yani üst solunum yolları enfeksiyonu diyeyim. O e, boğazdaki bakteri kan yoluyla, eğer kanada geçerse kan yoluyla kalbe ulaşıp kalbi tutuyor ve e, bazı sıkıntılar çıkartabiliyor. Akut romatizmal ateş. Bunun da an tedavisi düzenli olarak penisilindir. De-, deposilin dediğimiz işte iğne, yirmi bir günde bir iğne vurursun. Ee, ve o şekilde düzenli devam eder. Hoca çocuğun muayenesini falan yapmış. Şimdi akut romatizmal ateş olunca asistanlar da görsün diye yan odadaki asistanlara yollayacak. Kağıdın arkasına ara yazmış. Ondan sonra kağıdı anneye verip, e, şey yapmış, yan odaya geçin, asistanlarım da muayene edecek sizi falan diye göndermiş. Baba dışarıda bekliyor. Ondan sonra kağıdın üstünde ara yazıyor. Ee, anne de biraz güzelmiş böyle. otuz saniye geçti geçmedi diyor. Kapı çalındı, içeri bir adam girdi diyor. Ondan sonra buyurun dedim diyor. Biraz önce eşim çıktı da kağıdın üstüne ara yazmışsınız. Hayırdır ne oluyor falan demiş adam. <laughs> Ondan sonra hoca bir an şey olmuş yani afallamış, yani a- anlam verememiş, sonra jeton düşmüş. Beyefendi demiş, o hastalığın isminin kısaltması akut romatizmal ateş. Asistanlarım da görsün çocuğu muayene etsin diye yan odaya gönderdim ben demiş. Kusura bakmayın ya falan demiş, adam çıkmış. Hoca şey diyor, az daha dayağı yiyecektik ya diyor. Ondan sonra <laughs> akut romatizmal ateş diye yazmaya başlamış üstüne. Ne olur ne olmaz, riske gerek yok. Neyse. Ee, anlatacaklarım bu kadar da. Erciyes'e de geldik ama her yer felaketsiz. Nasıl kayacağız bilmiyorum ya. Of. Hava da kötü görünüyordu. Aslında sabah çıkan arkadaşları aradım. Nasıl geleyim mi, sis var mı diye. Sis yok dediler, gel dediler ama bakalım. Kayamazsam artık bir iki tur kayar geri inerim. Zaten millet geri dönmeye başlamış bile. Kötü oldu da. Neyse bir iki deneyelim, belki bazı pistlerde sis olmuyor. O taraflara gideriz. Ben gene takip edip abone olun demeyi unutuyorum her zamanki gibi. Ee, videonun sonuna kadar izleyenler varsa inşallah vardır, bilmiyorum, sohbetim sıkıcı değildir diye umut ediyorum. Ee, Abone olup takip ederseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoyu daha kısa sürede atmaya çalışacağım ama dört güne bir nöbetler var. Çok yoğun. Bazen böyle unutuyorum video çekmeyi. Kendinize iyi bakın. İnşallah hayatınızda her şey yolunda gidiyordur. İstediğiniz gibi gidiyordur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.